Ee, ne, ne oldu? Ne oldu? Kaşınıyorsun, kaşınıyorsun. Ah, koluma kramp girdi. Ah.
Mümkünatı yok gibi onun.
Hadi attım ona ya.
Nikoç yok. Kaan abi sen de.
Tam vur duvara adamı.
Bravo takım. Adamlar bire çıkıyor.
Oğlum şuraya bakın ya. Fight'tan niye ya.
Canlı adamlar var
An Viego'yu kovalıyor.
Herkesin on canı vardı yukarıda. Nasıl aldılar oğlum herifler bu fight'ı?
Senin ben oyuncağın oyuncu.
Kanka set gibi Vayne oynuyor adam. Set gibi oynuyor.
Lan yardım edin, ne olur yardım edin. Aa canlara bak. Aa.
Ne?
Hoppa!
Ignite'le oynuyor bu arada. Ne yapıyor şu an acaba? Bozmayacak mıyım sence onu? Baitliyor mu yoksa beni? Baitliyormuş. <laughs> Of.
Gel. En bir saniye.
Şeyim gelecek ama.
Ne? Helal. Son, son saniye geldi bir de.
Biraz intledim. <laughs> W'si çıktı niye? Ne yapıyorum ya ben?
Yokmuş bir ihtimal ya.
Helal.
Guardian şeyine bastım ben. Boş yere bastım ya.
Tristana.
Şey geliyor. Baron, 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 baron.
Tamam kaç kanka, çaldım ben.
Peki buraya oynar mıyım lan dönüp?
beş kişi dört kişiler ama. Oo.
Helal olsun.
Okey ya, Word gene aslında.
Bu ne lan?
Helal lan sana.
Hadi siktirin gidin oğullarım.
Ya. Aa. Çok sinirli gibi adam ama. Aa. <laughs>
Lan neler oldu ya? Nice, nice, nice.
Özellikle mesela baksana şu karşıda adamlar taba basıyor. Karşılarında altmış sekiz C S Sylas mid var. Ben de olsam mesela böyle şey oynarım. Trollerim yani. Bunlar elbet trolleyecek. Ya kazanır. Baksana troll. Bak bak. Oynayışa bak.
Böyle ya.
Lan free kill'i kaçırdın mı? Abi yapma be. Fail flash. Adamın flash'ı yoktu.
Çıkalım ya.
Şey, o attığımda alabiliyordum ya.
Yani okey. Güzel oldu.
Okey bence.
Lan Rengar. Al. Ah. Abi Rengar için yaptım o hareketi ya.
O ne? Bana bak, bana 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 bana. Adam bana sal, bana geliyor kill.
Bir asist aldım.
Aha buna.
Kes onu. H K.
Ananı s**, ne yaptım? Ne oluyor? <laughs> Bu nasıl oyun?
Ne oluyor ya?
Ne oluyor oğlum acaba? Flash'a bak, Allah kahretsin. Ya anasını sat... Ne kadar kötü flash attım yine ya. <laughs> Q'sunu atmam gerekiyor flash. Çok basit aslında, yine beceremedik. Ay, yine maymun etti bize eleman ya.
Biz Nash'e başlayıp turnlayabiliriz de.
Bence başlayalım.
Takımla...
Ha, bizim adam öldü mü? Zonya'sı var mı? Var, Zonya'sı var.
İntihar etti. Şeyi de öldürttü.
Üf.
Sona'yı da öldürttü.
Gel. Beni kesme ya Heimer. Beni kesme kanka. Beni kesme. Kesme kanka artık. Bir yedi. Ezik.
Hemen bir şurayı ittik. Burayı da şöyle itiyorum bak. Burası önemli, öldük abi. <laughs> Koş kaçalım. <laughs> Tamam, adamları oyalıyorum kanka. Bezlerine koşacağım. Ay oyalayayım. Oyalamanın İngilizcesi ne?
Wasting their time mı? Ne? Yok lan. Sol. Sol muydu lan?
Benim hatam olduğunu düşünenleri chatten permalar mısınız arkadaşlar?
Gel bunları buradan bırakmayacağım oğlum ben. Uuu, asla ölmüyoruz asla.
Site tamamen eğlence ve geyik amaçlı. Tıklayınca ne oluyor? Bu maçtan sonra kazanıyor muyuz? Pardon, bu abdestimizden sonra hepsini kazanıyoruz galiba. Ölmese ya. Level atladı ya. <laughs>
Bak şimdi. Bak bakalım çocuk. Allah. Bir anda bunu da çektik. Eyvah. Helal oğlum Çerez.
Ulan Varus'a bak. Sanki yüzyıllardır Varus oynuyorum.
Kha'Zix top lane var Ignite'lı Shen'e karşı. Yani adam O T P Shen galiba halleder ya. Abu Shen. Abu. Abu Shen oynar mısın? Evet, çok komiyim ya yine. Fena, felaket komiyiz ya.
Çalışıyor.
Küçükken dünyayı rengarenk zannederdim. Büyüdükçe anladım ki tek renk kahverengiymiş chat. Hadi eyvallah.
Oy.
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?